Herkese selam dostlar. Yepyeni bir Clash of Clans kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar köyümüz bu arada küçük. Daha yeni başladık. Geliştiremedik, büyütemedik. Ama bunun bir telafisi olur saldırı yaparaktan. Şöyle saldır diyeceğim. Köy gayet de güzel bir köy. on iki dev, yirmi dört binici ve bir barbar kralımız var. beş tane de dal kavuk var. Şöyle burayı üçleyebilirsem saldıracağım. Şöyle devlerimi attım. Ardından binicilerimi atacağım. Şuraya şöyle bir güçlendiricimi attım büyümü. Şöyle de iyileştirme büyüsünü attım. Ardından buraya barbar kralı bırakıyorum. Ardından deprem büyüsünü attım. İlk yıldızımız geldi şu anda. Gördüğünüz gibi barbar kralımız burada ilerliyor. Güzel bir ganimet aslında. Burayı üçle, üçle, üçledikten sonra inşallah başka bir köye saldırı yapacağım. Orayı da üçleriz inşallah. Askerlerimizin şu anda yarısından çoğunu kaybettik. Hemen doksan yedi ile ikinci yıldızımızı aldık.
Haydi yürü be kralım. Ve üç yıldız aldık arkadaşlar. Baya güzel bir ganimet. Hiç durmayacağım. Ardından birliklerimi bastıktan sonra, büyümü bastıktan sonra birliklerimi basacağım arkadaşlar. Kışlayı yükseltiyorum. dokuzuncu seviyeye getiriyorum. Ve bir üçüncü seviye kışlamız var burada. Hemen devlerimizi bastım. on dört tane, ardından binicilerimi basıyorum. yirmi bir tane okçu basacağım. on beş tane yeterli. Hemen durmaksızın diğer köye bir geçelim. Ganimeti toplayıp diğer köye geçelim hemen yine. Ve buradan bir daha bir saldır diyeceğiz. Kardeşim köyün güzel ama ganimetini az. Bu köy yıkar bizi. Arkadaşlar şu anda yeni olduğumuz için birliklerimiz çok az. Üçleyebileceğim bir köye gideceğim. Buna girebiliriz. Şu anda saldırıyorum. Saldırdım. İlk önce devlerimi gönderiyorum. Ondan sonra binicilerimi attım şuradan. Hemen şöyle ardından barbar kralı. Şöyle bir burayı güçlendirelim. Hemen şöyle ardından şuraya bir büyü atacağım. Hemen şuradan ardından iksirimi attım. Şurada bir okçumuz var. Atalım onu şöyle kışlaya.
Binicilerimiz belediye binasını girdi şu anda. Belediye binasını alıyorlar. Devlerimiz altınlara yöneldi şu anda. İnşallah yavaş yavaş büyüyeceğiz arkadaşlar. Bu bizim daha ilk videomuz. Gece saat bir şu anda. Gördüğünüz gibi köyü üçledim. Bir tane kışlamız kaldı. Kışlamızı da indirirsek köyü şu anda üçlemiş oluyoruz. Bu barbar kral ne yapmaya çalışıyor? Evet, şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi köyü üçledim. Buradan tamam diyeceğim. Diğer köyümüzde de bir saldırı gerçekleştirelim. Hemen saldır. Gördüğünüz gibi birazcık zorlayıcı bir köy. Ama şuradan girersek alabiliriz gibime geliyor. Direkt saldır dedim şuradan. Ardından makinamı gönderiyorum. Buraya hemen bir üç tane okçumu attım. Sinsi okçumu hemen şöyle devam edeceğim. Hemen okçularımız orada kule, okçu kulesini yok etti şu anda. elli dört ile iki yıldızımızı aldık şu anda arkadaşlar. Devam edeceğiz. altmış. altmış ile iki yıldız almayı başardık şu anda. Geri dönüyoruz köyümüze. Ganimetimizi aldık. Saldıran arkadaşımız yüzde otuz altı almış. Biz ondan altmış aldık. Evet, tekrar köyümüze dönüyoruz.
Hemen birliklerimize bakıyoruz arkadaşlar. Devlerimizi bastık. Binicilerimizi de basıyoruz. on yedi tane. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.